Nadia Gücüm. Nadia hoş geldin.
Hoş buldum sizi.
Hoş buldun. Hoş, hoş buldum. Hoş buldum. Hoş buldum. Söyle bakayım. Hoş.
Hoş buldum.
Bizimle misin? Nasıl söylüyor İvana Sert?
Sizinle. <laughs>
<laughs> Bizimlesin. Nadia çok güzel bir malzemeyle geldi. İnanılmaz. Hakikaten ee, nefis bir şey yapacağız bugün. Güller yapacağız, çiçekler, başka şeyler de yapabileceğiz. Ee, bunu özellikle bu yarı yıl tatilin için beklettik. Yarı yıl tatilinde olsun e, dedik. Çocuklarınızla, gençlerle veya genç kalanlar kendileri harika şeyler yapabilirler. Ee, sizi biraz tanıyalım Nadia. Ne zamandır Türkiye'desiniz?
Dört sene önce Türkiye'ye geldim.
Ee, çok güzel öğrenmişsiniz e, Türkçeyi.
Yani biraz öğrendim.
Öğrendiniz. Eşiniz Türk mü?
Evet, Türk.
Ee, eşiniz Türk. Ee, ne yapardınız? Ee, nereden geldiniz? Bir de onu sorayım.
Ben Rusya'dan geldim, Moskova'lıyım.
Rus, Moskova'lısın.
Evet.
Rusya'dan geldin. Ne üzerine eğitim almıştın Nadia?
Ben bu çiçek sanatı ilgili ve üç boyutlu modelimle ilgili eğitim Rusya'dan aldım.
Rusya'dan aldın.
Evet.
Ee, gerçekten el sanatlarında, el becerilerinde çok iyiler. Ee, çok güzel şeyler yapıyorlar.
Öyle diyorlar.
Değil mi?
<laughs> Öyle de.
Ee, evet, biz de senden öğreneceğimiz için çok şanslıyız. Az önce şu e, gülleri Instagram'a koydum ve çok e, beğenildi. Ee, çok enteresan bir yapımı var. Şimdi malzememiz bu kutuların içinde. Ee, bugün bu malzemeden on kişiye armağan ediyor firma. Ee, armağansız firma almıyorum <laughs> dermişim. Amanın bunu söylemeyeyim. Yani seyircilerimize bunlar e, bugün hediye gidecek.
Evet.
Siz de hoş vakit geçirebilirsiniz. E, malzeme çok güzel bir malzeme. Oyun hamurundan e, biraz e, farklı.
Evet, biraz daha farklı.
Çok yumuşacık, çok güzel bir malzeme. E, bir de e, renk birbiriyle karıştığı bir boyaya gerek olmadan, mesela pembe yapmak istiyoruz Nadia, nasıl yapıyoruz?
Evet, aynen öyle. Bir parça sarı renk. Pardon, kırmızı kadir alarak.
Evet.
İşte böyle.
Pembeyi yapabiliyoruz.
Evet, çok güzel bir renk cüz çıkar.
Ha bak ne güzel oldu.
E, galiba o iyi karıştırma önemli.
Tabii, onu biraz kıvamı götürmeye için.
E, e, peki çiçek yapımı, seramikten çiçek yapımı bilen hanımlar vardır.
Hı hı.
E, ben de az çok anlarım, Sibel de e, bilir. Malzememiz ne kadar da kuruyor Nadia?
O on saat yaklaşık hava ile on saat.
Böyle bir çiçek şeyinin üstüne koymuş bakın. E, kürdanla yapmış e, çiçekleri. Şimdi bir tane gül yapımını, e, hazır mı her şeyin?
Tabii, hazır, her şey hazır.
E, ve şurada bir kalıbın var.
Evet.
Mesela bu kalıpta da e, yaprakları böyle yapabiliyoruz.
Hı hı.
E, Sibel biz de yapsak senden.
Kalıp çok güzelmiş.
Ne kadar güzel. Bütün bunlar bununla mı oldu? Çok da hafif bir malzeme.
Evet, bütün bunlar evet çok hafif bir malzeme. O zaten dünyada lightweight clay olarak geçiyor.
Hı
He?
Türkiye'de sanat kili olarak çevirdi.
Geçiyor.
Evet.
Ee, bu melekler de onunla mı yapıldı?
Evet, aynı.
Sen mi yaptın o melekleri?
Onları hepsi ben yaptım.
Ay çok güzel.
Haftaya çarşamba üç yaş üstü çocukların yapabileceği oyuncakları gösterecek Nadia. Bugün söz aldık şimdi.
Evet, bu
Örnek getirmiş.
E, firmaya çok teşekkür ederim.
Hı?
Bunları e, tanımak çok iyi oluyor.
Evet, evet, süper.
Yani biz de bir yere gidip araştıramıyoruz.
Evet.
E, bütün firmalara kapımız açık, gelip burada göstersinler.
Hı hı.
Hem biz bir şey öğrenelim, e, hem de onlar kendilerini tanıtmış olsunlar.
Evet.
Böyle imkanı kim kime veriyor?
Biz biz de yapalım.
Yani e, sadece seyircilerimizi, e, bilmiyorum hoşunuza gidecek mi, seyircilerimize bunlardan armağan edin ki onlar da e, faydalansınlar. Hakikaten çok hoşumuza gitti.
Şeyi Derya'm çok incecik oluyor yaprakları. Mesela hamurdan bu kadar ince yaprak yapamıyoruz.
Nasıl bu kadar olabiliyor?
onun için özel bir teknik var. El ile onu size
Ha, onu gösterir misin?
Heh, başlayalım mı eğer bir tane hazırsa?
bugün tabii ki başlayalım. Evet, hemen bu çiçeğin orta olacak.
Yani bu bir güle yetecek mi mesela?
Yok, biz biraz sonra beyaz renk e, ekleyeceğiz. Biraz daha fazla.
Ekleneceğiz, beyaz renk ekleneceğiz biraz daha. Haydi bakalım. Ha, şimdi avuçta yapıyor. Yani
Şimdi bakın, şu kadar çıktı.
İşte bir yaprak oldu.
Bir incecik.
aa,
Sonra
benim hayat çizgim şey, hatta dün akşam şurada bir yaralanma yapmışım, kapak yaralanması. E, avucumuzu böyle hafif bir şey yapıyor muyuz o şey çıksın diye?
evet, evet. Bakın tabii ki.
Gülün damarı. Bakayım. E, bir tane benimkinde de deneyeyim bakayım.
Şöyle çok yok, bakın.
Böyle mi yapıyorum? Ha, dur.
Şimdi bir parmak ile basıp, evet, doğru. Şu kenarları ne kadar ince olursa o kadar iyi olur.
Hı hı.
Bu parça kalın.
Avuç içinden parmaklara doğru çıkıyor.
Ha, bu
Aynen öyle. Doğru yapıyorsunuz.
Şuradan yukarıya
burada ince.
Hı hı.
doğru çıkıyor.
Ha Sibel.
Evet.
Aynen.
Aa, çok iyi.
Bir parça da ben alabilir miyim?
Bakın tabii ki.
Ay, bakın, aa, gülün arkasın.
Buyurun.
Aa, benim hayat çizgisi, ne çizgisi, iki çizgide çok iyi, bakın burada çıktı, algılanıyor mu?
Evet.
Evet. Aa, şimdi şuradan, burada kalınlık kalıyor, buraları inceltiyoruz.
Aynen öyle.
Yaprak. Şöyle mi yapacağız sonra bunu?
Sonra evet bir
Oo, süper.
yaprak şu taraf
Ha, bir dakika, kamera
Ama o şey o,
başlıyor.
görmüyor. Bir
ha.
Tabii pardon.
saniye. Pardon.
Şu taraf başlıyoruz. Bir.
Tomurcuk.
Hı?
Şöyle bunu bu tarafta kullanabilir. Sonra ikinci yaprak ve bebek gibi kapatıyoruz. Şu taraf, evet.
Sarıyoruz. Evet.
O üçüncü.
Açık taraflarında. Ay inanılmaz güzel.
Evet. O gülün orta oldu. Sonra şöyle
Hmm.
sizinki alayım.
Benimki biraz kalın mı oldu acaba uç kısmı?
Olsun. Hiç önemli değil. Ve şu şekilde gül.
Olmaya başladı.
Evet. Şimdi birkaç yaprak daha lazım.
Ee,
Sizinki de alabilir miyim? Evet.
evet biz sana al Sibel, buyurun yapalım biz sana.
Ver. Evet. Şimdi bu renk yaptıktan sonra biraz daha açık renk görüyor musunuz? Orta
Ee,
Hmm,
daha koyu renk.
orta daha koyu.
açılıyor, evet.
Hı hı.
Bir tane daha pembe istiyor musun?
İstiyorum.
Tamam.
Bunu da alayım. Daha açık pembe.
Hı. Ha, daha açık pembe. Ee, yani renkli istediğimiz gibi, yani bir beyaz alsak, e, mesela gülü e, ne gerekiyor bize? Yeşil, beyaz.
Yani e, mesela e, kırmızı diyelim ki şey yapmak istedik daha e, açık sarı mesela sarıyı e, be- beyazın mutlaka olması gerekiyor baz ya da
Tabii, evet.
E,
koyu yapmak istiyorsak mesela bunları siyahla yapmış. Kırmızının içine siyah koymuş, koyultmuş.
ay çok güzel olmuş. Şu melekleri yan yana görebildik mi? Ben de yüzünden tam göremedim. Çok hoşuma gitti. Ay istediğimiz gibi bebekler yapabiliriz.
Evet,
Peki e, ten rengini nasıl yapıyoruz bu cilt rengini?
Ten rengi için bize beyaz, azıcık sarı ve az e, kırmızı katırarak.
kırmızı. Hayır boyadaki gibi.
Evet, aynı yağlı boya gibi teknik aynısı oluyor.
Hı?
Renk karışım.
Haroşo.
<laughs> Siz de biliyorsunuz.
Haroşo. <laughs> Haroşo. Ha, haroşo ne demek tam?
İyi demek.
İyi.
Evet.
E, peki örgüdeki haroşo? Hani bu, he?
Плохо. Kötü mü?
E, yok, haroşo örüyoruz ya, haroşo örgü örüyoruz.
Hı.
Haroşo. Yani haroşo. Senin bu yaptıkların çok haroşo oldu hakikaten. E, çok iyi oldu.
Teşekkür ederim.
Kısır toplarına bakıp geliyorum. Siz orada yaprakları...
Tamam.
Ya inanılmaz bir malzeme. Ben ne, neler yaparım bundan?
Süper ya bayıl evet kesin kesin Oo uçar gidersiniz.
Al çocuğunu yanı başına.
Evet.
Peki çocuklar için zararlı mı bu e, şey?
Yok. Herhangi zararlı madde içermez.
Evet. Beraber e, yapabilir anne çocuk e, bunu.
Sağlıklı için. Evet. Tabii ki. Evet. Üç yaştan sonra çocuk uyanabilir.
E, ben çok çocukların el becerisi e, yapmasını çok e, önemsiyorum. Gerçekten. E, Faruk, e, pazar günü Ali'yi kucağıma aldım.
Ee, piyanonun başına oturttuk, videoyu Sibel'e evet. Seyrettirdim. Ee, parmağını böyle yapıyor. Yani biraz öğrettikten sonra parmağı böyle yapıyor, vuruyor. İnce sesler, kalın sesler. İnce sesler, kalın sesler. Müthiş de bir konsantrasyonu e, var. E, valla e, <laughs> ilerliyor piyanist olma yolunda. Seni diyorum değiştireyim artık, daha genç birisi gelsin buraya. <laughs> Yani neler olmaz. Kardan adam olur, e, bebek olur. E, hakikaten hepiniz çok beğendiniz. Twitter'a e, baktık e, yayın reklam arasında. E, Nadia'cığım çok e, sevmiş seyircilerimiz bu malzemeyi. E, nereden alacakları e, konusunda hiç marka ismi geçirmeden lütfen.
Evet, herhangi bir kırtasiye markette ya da hobi mağazalarda alabilir.
Evet. Hobi. E, magazalarda, hobi magazalarda.
<laughs>
Bir de internetten alınabilir mi acaba?
Evet, internet birkaç site onları satıyor online olarak.
Evet. E, birkaç site satıyor onları diyor. E, biz e, markayı söyleyelim, siz e, araştırırsınız. Şimdi ben şu yeşil yaprağı da merak ettim. Gerçi biraz sonra tekrar buraya döneceğiz. Şöyle şöyle daha iyi mi pekişiyor şey içine?
Evet.
E, bir özelliği hiçbir yere bulaşmıyor malzeme. Ne üstümüze, ne elimize, ne örtüye.
Evet.
E, hakikaten çocuklarla çok güzel yapılabilecek bir şey. Buna böyle mi koyuyoruz yaprağı?
Evet, yaprak için özel bir kalıp var bizim.
Hı.
Onu şöyle
Taşmayacak mıyım kenarından?
biraz daha az kil kullanırsanız daha ince yaprak çıkar.
Ha, bak yapamadım. Sen yap bakayım.
Evet, tabii ki.
Gördünüz mü? Her şeyin bir e, şeysi var. Az kullanıp içinde kalsın istiyorsun.
Hı.
Aynen öyle.
Sibel çok iyi gidiyorsun.
Bakın şu
Aferin.
Ay çok zevkli bir şey.
kadar.
Çok zevkli değil mi?
Evet.
Ee, çocuklar, gençler, e, genç kalanlar, güzel şeyler yapmak isteyenler, özellikle gençliğinde çiçek kurslarına katılmış hanımlar vardır içinizde.
Onlar için süper bir malzeme.
Süper bir malzeme. Hakikaten yani seramikle uğraşmaya bile değmez.
Hı? Hazır. Evet, evet.
Evet.
Şimdi bu.
Bakayım yaprakta oldu.
Evet. Böyle. Oy, pardon.
Aa, bir dakika.
Oo,
Şöyle koysana şunun üstüne görelim.
Evet. Tabii.
Bakın.
çok güzel oldu.
Süper güzel. Ben bayıldım bu malzemeye. Çok iyi. Ee, daha sonra kürdana alıp böyle bir köpüğün üstüne, sünger üstüne e, batırabiliyoruz.
Aynen öyle. Hı hı.
Çocuk doğum günleri için çocuklarla faaliyet yapılabilir.
Şey düğün.
Ha, düğün süslemeleri, organizasyonlar için inanılmaz güzel.
Organizasyonlar için süper bir şey. Evet.
Fakat az sonra Sibel'in e, yarı yıl tavşanını e, kaçırmayın. E, çocuklar, yani yarı yıl bitince hepinizin tavşan olması, hızla koşması lazım. Evet. Yemekle aran nasıl Nadia? Yemek yapar mısın evde?
Tabii.
Ee, sizin e, Rusların en böyle meşhur şeysi ne?
Yaparım.
Çorba, borş diye bir çorba var.
Bu, evet, her şeyi koyuyorsunuz.
Evet.
Olay bir çorba. Ay gel bir gün yap şu çorbayı bize.
Yapalım.
Vallahi evet.
Yapalım. Bak ben çok severim, güzel de yaparım.
Tamam.
Ama sen ne koyuyorsun merak ettim şimdi orijinalini.
Verelim.
Ee, çok güzel bir çorba. Sebze ağırlıklı. Nefis. Başka tatlılardan ne var sizde?
Tatlılar bayağı Türkiye'de daha çok çeşit var. Bizim pek tatlılar.
Tatlılar, e, onları da bizim...
Evet, çok çok az çeşit var.
E,
Sizin baklavalar.
oo, bizde çok.
Evet, evet.
Çok.
Sizin gibi değiliz.
E, değil diyorsun. Şimdi gülleri yaptın. Bu kürdanı nasıl takıyorsun altına onu merak ettim.
Evet. Ha, şu bir kürdan alıyoruz. İşte onu içeri.
Peki şunları nasıl yaptın? Bunları, bunlarda kürdan yok değil mi?
Ha, onlar yok, evet. Onlar bir bir damla kil alıp bir koni şekil verip hemen yapıştırıyoruz.
Ha, bu. Evet. Tamam.
Bunlar birkaç tane, beş ya da altı tane yapıştırıp, evet, ortaya kürdan
Sonra ortaya kürdan takıyorsun.
Aslında ilk baştan kürdan o iki, tomurcuğu yapıyor ya Derya Hanım.
taktık.
İkinci yaprağı yaparken kürdanın etrafını yapmakta fayda var. Benim biraz önce çünkü ezildi.
Evet, o da Sibel
Ha,
Koyduğum için onu da böyle bir,
Hanım'ın örneği.
Sibel çok güzel olmuş.
ha, bir straforun üstünde, yani bir yere dokunmadan o zaman daha koruyabilirler.
Evet, öncelikle e, ama güller çok güzel oldu.
Hı hı.
Şimdi bunları böyle bekletiyoruz. Normal oda sıcaklığında mı e, bunlar kuruyor?
Evet. Yok.
Nerede duracak?
Sadece açık hava ile normal.
Yani işte odası, evet, oda sıcaklığı diyoruz biz ona e, Türkiye'de.
Evet. Heh, tamam.
E, sizin oralar soğuk olur. <laughs> Odalar da soğuk olur sizin.
Kaç saat?
E, süper.
Ya.
Kaç saat bekliyor?
on saat yaklaşık gece bırakıyoruz, sabah da hazır olur.
on saat. Sabaha kadar.
E, her türlü bebek yapıyoruz. Peki bir böyle bir malzemenin üstüne kaplayabiliyor muyuz bunu?
Tabii, o da olabilir.
O da oluyor. Yani şöyle,
Strafor ya da seramik ya da cam kaplayabilirsiniz.
yani böyle bir malzemenin üstüne de ver bakayım nasıl olacak. Sibel'in işine geçiyorum şimdi. Mesela şunu merak ettim.
Evet, biraz böyle.
Heh.
Aha.
Şimdi böyle bunun üstüne de böyle yapabiliyorum, öyle mi?
Aynen öyle. Evet, yapabiliyorsunuz.
Aa.
Komple kaplanıp yeni on saat bırakıyoruz.
Bırakıyoruz.
Evet, kuruyor.
Evet.
Yapıştırıcı falan sürmüyoruz.
Yok,
Yok,
Ha,
gerek yok.
yapıştırıcısı.
ha, süper.
Herhangi yapıştırıcı.
Ee, peki ne makaronları sen yapıştırdın mı sonra oraya?
Onlar evet birbirine kendi yapışıyorlar ama daha böyle sağlam isterseniz beyaz tutkal kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Ha, biraz tutkal kullanabiliriz.
Hı hı.
Beyaz tutkal.
Beyaz.
Harika, harika. Şimdi yarı yıl tavşanına geldi e, sıra. Yarı yıl tavşanı kolay mı Sibel, zor mu?
Çok kolay.
Çok kolay.
Evet.
Kim yaptı bunu?
Gülsüm Hanım yaptı.
Nereden bulduk?
Ellerine sağlık. İnternetten bulduk.
Evet.
Ee, bir büyük bir küçük yaptık biz. Büyüğü için e, kırk ilmek, küçüğü için yirmi ilmek. Büyük için yirmi beş santim, küçük için on beş santim örüyoruz. Bir dikdörtgen düz örgü örüyoruz. Sonra kulakları için, kulakları şuradan sivri tarafından başlıyoruz. üç ilmekle başlayıp kulağa pirinç örgü yapıyoruz.
Her iki taraftan birer ilmek sıra başında artırarak on iki ilmek olana kadar örüp şurada on sırada hiç artırmadan örüyoruz, kapatıyoruz. Kulakları şurada düz örmemizin sebebi bunu dikerken şöyle yapacağız Derya Hanım. Şöyle ağız ağza getirip şurasını dikip bakın kulaklar böyle boyutlu oluyorlar. Şöyle.
Hmm. Nereyi düz örüyoruz dedin ben onu anlayamadım.
Şimdi şuradan başladık üç ilmekle on iki ilmek olana kadar artırdık. Sonra hiç artırmadan bir on sıra ördük. O artırmadığımız yeri şöyle ağız ağza getirip dikiyoruz kulaklar için.
Tamam, evet, evet. Bir yap, yaprak formu gibi.
Ha, ya evet, yaprak gibi oluyor.
Süper güzel.
Bunu böyle yaptıktan sonra heh, evet, hatta içine biraz da şey koyduk, silikon elyaf koyduk.
O kulağın böyle düşmesi bunu çok güzel yapıyor. Dibine.
Evet, dibine, tam oraya, o zaman daha güzel dik durdu.
Ah, çok güzel.
Ondan sonra şunu şöyle ikiye katlıyoruz.
Bu onu kaç ilmekten yaptık ve kaç numara şiş?
Bu beş numara şişle yaptık. Bu koton ip, bu bebe yünü. Bu kırk ilmek başladık, bunu yirmi ilmek başladık. Kendilerine göre ayarlayabilirler aslında.
Ya aslında boy boy yapılabilir bunlar.
Kıvırıp. Tabii tabii, çok da güzel olur. Aile, anne, baba, çocuklar gibi de olur.
Evet.
Sonra içine bunu diktikten sonra silikon elyafı yerleştiriyoruz. Şu tepe kısmını büzüyoruz.
Çuval gibi.
Çuval gibi, evet. Böyle büzdükten sonra şu yaptığımız kulakları buraya dikiyoruz iki tarafa. Sonra da Fransız düğümüyle, kahverengi iple gözlerini, burnu ve şöyle bir ağzını işlediğimiz zaman yarı yıl tavşanı bitiyor.
Ee, hediye veriyor musun yarı yıl tavşanını?
İkisini de veririz. Biz gene öreriz.
Hadi güzel. Karnesini alan e, çocuklarımıza bakın iyi demiyorum.
Evet.
İyi ya da kötü fark etmez.
Evet.
E,
İkinci yarı yıl koşacağım tavşan gibi diyen.
tavşan gibi koşacağım ben, her şeyin üstünden üstesinden gelirim diyen bir yavrumuza hediye gitsin bunlar.
Evet. İki, iki kişiye, bir birine bir birine verelim.
İki kişiye. Evet, çok güzel.
Evet, bence de çok güzel.
Harika. Ee, bebe yünüydü.
Evet, koton ip ya da bebe yünü.
Kotonik veya bebe.
Nasıl isterlerse.
Ee, Nadia, demin niye söylemiyorsun bana ben bu vazoyla bunları e, şey yapacağım diye? E, bu kürdanla hazırladığı gülleri sonra onun içine ne koydun, o vazonun içinde ne var?
Evet. Orada bir folyo var.
Alüminyum folyo şey
Alüminyum folyo toplandım.
Sadece folyo mu?
Evet. Üstünde bizim kiliyle kaplandım. Ve direkt kürdane ile.
Kil ile kaplandınsa çok iyi olmuş. <laughs> Bir, bir dakika, onu koymadan şöyle merak edenler için şöyle gösterelim aradan.
Tamam. Tabii.
Bakın kille altı folyo bunu doldurdu ve oraya bu yaptığı kürdanlı gülleri e, bir düzenleme çalışması yapıyor.
Evet. Hı hı. Evet.
E, güller donmuş. on saatte donuyor. E, çok büyük ilgi gördü. Ben firmaya burada da söylüyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, sen şefin önüne koydun onu. Şefim, siz de çok güzel yemek yaptınız.
Güzel de kokuyor.
<laughs> ee, biz size evlilik hediyesi bunu e, hediye edelim. Ee, şöyle yirmi tane rica ettim firmadan. yirmiye çıkarttık.
Vallahi bilmiyorum.
Ben Neşe Hanım'la görüşürüm.
E, sen görüş artık Sibel.
Tamam. Tamam.
E, ben bilemeyeceğim. Ya, çünkü gençler de evdeler. Hakikaten hem e, e, üniversite öğrencileri, liseye gidenler, e, çocuğuyla beraber bu tatilde yapmak isteyenler.
Hı hı.
Siz yeter ki isteyin, biz elimizden geleni yapacağız. Şöyle üç renk birden, yani gül yapabileceğiniz renkler, beyazı, kırmızısı, yeşili size e, gelecek.
Evet, hazır. Hı hı.
Şefim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu ilginç fikirler ve yemeklerle sizi burada görmekten mutlu olacağız bundan böyle.
Her zaman.
Çok teşekkür ediyorum. Sibel, ellerine sağlık.
Rica ederim.
Arkadaşlar ellerinize sağlık. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın efendim.